Yahya doktor. Yahya doktor.
Gülali?
Eline düştük Yahya doktor. Yaralı, yardım et bize.
Gel. Geç hemen geç. Geç. Şöyle yatır. Hastaneye gitmesi lazım.
Mümkün değil doktor.
Çok kan kaybetmiş Ali. Hastanede müdahale edilmezse durumu tehlikeye girer.
Ben de o yüzden sana getirdim Yahya doktor. Biliyorum hastaneye giderse iyileşir ama... İyileşince onu mapusa atarlar. Bir daha da çıkamaz, orada ölür. Adın hala geçer kasabada. Herkese iyiliğin dokunmuştur. O yüzden sana getirdim. Ne olur bizi geri çevirme.
Pekala. Elimden geleni yapacağım.
Sağ ol.
Hadi yakalanma Ali. Hadi. Bir gören olursa jandarmaya söylemiştir. Hadi.
Emin ellerdesin Ayfer. Hadi. Pes etmediğini bize bir kere daha göster.
Hadi Ali yakalanma hadi.
Sağ ol Yahya doktor.
Hadi hadi hadi.